Deniz kenarına yapılmış büyük ve görkemli görünen ev
Şato.
gibi bir şey. Deniz kenarındakine şato demiyoruz.
Evet.
Var ya İstanbul'da Boğaz'da bir tek.
Yalı.
Yalı doğru cevap. Dört harfliğini istediğimiz cevap mecaz anlamlı bir şey sormaya karar vermişiz. Hadi bakalım, Türkçe kökenli. Gibi fiiliyle birlikte çevik, çok hareketli, yerinde duramayan kişiler için kullanılan mecaz.
Pire. Pire.
Pire doğru cevap. Beş harflilerdeyiz artık. Türkçe kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Gerçekleşmesi özlenerek zihinde kurulan ve insanı oyalayıp avutan tatlı hayal. Nokta noktalara dalmak.
Hülya.
Hülya doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala. Tıptan geliyor. Türkçe kökenli. Arkadaşınız doktor. Belki bir işe yarar. Gelsin bakalım ne geliyor. İltihaplı kabarcıklar dökerek yüzde izler bırakan ağır ve bulaşıcı bir hastalık. Öf, çirkin çirkin.
Cüzdan diyesim geldi, değil.
Demeyin, sığmaz o.
Değil. Bir tane harf alayım.
Aldık bir tane. Aslında basit düşünebilirsiniz. Aşısı vardı bunun eskiden. Hala var mı ya? Var mı? Yapılıyormuş hala.
Bir tane de harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ç.
Çiçek.
Çiçek doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük istiyoruz. Gelsin sorusu. Sayı veya ölçü yönünden fazla olma durumu.
Yüksek mi?
Yok. Daha basit düşünün. Sayı bakımından fazla. Yani burada ondan nokta nokta var
Çok çok gibi bir şey mi?
gibi, işte onun yapım eki var sonunda.
Çokluk mu?
Çokluk doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Ok, kılıç gibi silahlardan korunmak için savaşçıların kullandığı korunmalık.
Kalkan.
Kalkan doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Farsça ve Arapça kökenli bir zarf soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Eski dilde bir açıklamanın ardından son sözlere geçerken söylenen, özet olarak anlamına gelen sözcük.
Velhasıl değil.
Yok değil. Harf alın efendim.
Bir harf alayım.
Aldık. C.
Bir şey cazen gibi.
Değil efendim.
Değil mi? Bir harf alayım.
Aldık. Ü.
Ez cümle.
Ez cümle doğru cevap. 3300 puanla yarışmanın ortasına gelmiş durumdayız. 7 sorumuz daha var cevaplayacağımız. 4 harf kullandık, 16 harf daha var kullanabileceğimiz. Fakat süremiz 1 dakika 56 saniye. 2 dakikanın altına düşünce bir tedirgin edici oluyor. Yani yine yetişiriz ama hani çok da düşünmeye vakit harcamasak iyi olur başlarda özellikle. 7 harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım, nasıl sorduk acaba bunu? Eşekler için kendine özgü sesler çıkararak bağırmak.
Anırmak.
Anırmak doğru cevap. Yani anırmak daha kibar nasıl sorulabilirdi acaba? 8 harflerdeyiz. Müzikten geliyor, İtalyanca kökenliymiş. Nasıl aranız müzikle?
Yani.
Yani hadi bakalım.
Yani. Dinleriz tabii.
Gelsin bakalım ne geliyor. Bir enstrümanın teknik özelliklerini ön plana çıkarmak amacıyla yazılmış, orkestra eşliğinde seslendirilen müzik eseri.
Harf alayım.
Aldık. Ç. Oğlum.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. T.
Konçerto.
Konçerto doğru cevap. Efendim 8 harfli yine istediğimiz cevap. Mastarla bitiyor tek kelime. Görelim. Biriyle bir toplulukla sık sık birlikte olmak, onlara katılmak anlamına gelen bir tabir.
Buluşma.
Değil.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. K.
Takılmak. Takılmak.
Takılmak doğru cevap. Efendim 9 harflerdeyiz artık. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin bakalım. Yıllık yağış oranlarının çok düşük, geceyle gündüz arasındaki ısı farkının fazla olduğu yerlerdeki hava tipi.
İklim.
Ha. İki kelime.
Kurak.
Ne?
Kurak.
Hayır.
İklim. Kara iklim. Karasal iklim.
Yok.
Harf alayım.
Aldık bir tane. K.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. M.
Çöl iklimi.
Çöl iklimi doğru cevap. 9 harflerdeyiz hala. Mastarla bitiyor tek kelime. Görelim soruyu. Efsane haline gelmek. Efsane olmak.
Harf alayım.
Aldık. T.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ş.
Mek. Mastarla mı bitiyordu?
Evet.
Bir şeyleşmek.
Alın efendim harf. Süre gidiyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Mitleşmek mi? Mitleşmek.
Mitleşmek doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin soru.
Devlet adına yetki kullanma hakkına sahip olan ve karar alma gücü bulunan kurum ya da görevli yapı.
Harf alayım bir tane.
Aldık efendim. M güzel yerden geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Süreye dikkat.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Makam. Devlet adına yetki kullanma.
Devlet adına.
Yasal makam.
Hayır. Yasal değil zaten o. O sizi yasal hukuka uygun demek. Bu devlet adına. Yani resmi makam doğru cevap.
Resmi makam.
Efendim son soru. İki kelime tarihten geliyormuş. Gelsin bakalım ne geliyor. Osmanlı ordusunda kapı kulu eri yetiştirmek için kurulan okul.
Harf alayım, harf alayım.
Harf aldık, harf aldık.
Ocağı. Acem ocağı.
Ne?
Acemi ocağı.
Acemi Ocağı doğru cevap. Acemi Ocağı doğru cevabıyla 8100 puana geldik Kemal Bey. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Birinci oldunuz. Gün birincimiz siz oldunuz. Harika da yarıştınız vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydunuz?
Ya sonuncu olmanın verdiği avantaj diyelim. Tabii çok rahat yarıştım.
Evet, o harf kullanımında özellikle bütün stresinizi alıyor.
Evet. Evet.
O yüzden avantajlı. Bazen de çok yüksek puan olursa önde o da çok büyük stres yapıyor. İki harfle ben nasıl bileceğim gerisini falan gibi. Tam tersi de olabiliyor ama siz harika yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Hafta finaline gideceğiz beraber ama diğer yarışmacılarımız da harika yarıştı. Onları da bir alkışlayalım lütfen.